Merhaba sevgili takipçilerim, mutlu günler diliyorum hepinize. Bugün çok güzel bir bitki besini tavsiyesinde bulunacağım sizlere arkadaşlar. Siz de evde kendi bitki besininizi hazırlayarak bitkilerinizde kullanabilirsiniz. İlla hazır bitki besini almanız da gerekmiyor arkadaşlar. Evimizde bulunan birçok malzemede zaten bitki besinlerinin içeriğinde bulunan maddeler olduğu için, vitamin ve mineraller bulunduğu için özellikle onlar da çiçeklerimizin bol bol açmasını sağlayacaktır. Bugün özellikle sizlere kalsiyum takviyesi olan yumurta kabuğundan bahsedeceğim arkadaşlar. Yumurta kabuklarında kalsiyum oranı çok yüksek olduğu için bitkilerinizin gerçekten çiçeklenmesini sağlıyor, bol bol çiçek açmasını sağlıyor. Aynı zamanda böyle gelişimini destekliyor. Yani formu daha güzel oluyor, daha iyi kök oluşturuyor, bitki daha canlı oluyor, canlı ve parlak oluyor. Yumurta kabuğunu nasıl verebilirsiniz? İyice ufaladıktan sonra, ezdikten sonra bir miktar toprağını da karıştırabilirsiniz. Toprağın da besin değerini, kalitesini arttırdığı için bitkinin canlanmasını, daha güçlenmesini sağlıyor. Ya da direkt sulandırarak da verebilirsiniz. Toprağı direkt karıştırdığınızda emilimi daha yavaş olduğu için etkisini daha geç sürede gösterecektir. Ama anlatacağım şekilde suyla karıştırdıktan sonra daha iyi, daha hızlı bir şekilde emilim sağlayacağı için daha iyi faydalanabilirsiniz. Nasıl yapacağız? Hemen kısaca anlatmak istiyorum. Bakın iyice yumurta kabuklarını ezdim, hazırladım. Ne kadar küçük ezerseniz daha hızlı bir şekilde emilimi sağlayacağı için bitkinizin hızlı bir şekilde büyümesini, gelişmesini sağlayacaktır. Kabukları ezdim, hazırladım. Bakın bu kabukları önce güneşte bekletin. İçerisinde bulunan bakteriler varsa bakteriler ölsün. Çünkü bakteriler varsa bitkinizin hastalanmasına da sebep olabilir. Bazı kişiler fırınlıyor ama fırınlamanıza hiç gerek yok. Fırınlayınca gerçekten çok kötü bir koku yayılıyor. Hiç tavsiye etmiyorum. Güneşe koyduğunuzda zaten bir gün içerisinde kendiliğinden kuruyor. Kuruduktan sonra böyle rahatlıkla ezebilirsiniz. Evde sadece bitkilerinize değil, aynı zamanda bahçenizdeki çiçeklerinize, ağaçlarınıza, işte bahçenizdeki sebzelerinize hepsine de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok iyi bir bitki besini. Zaten yumurta kabuğu her evde bulunan bir e, ürün olduğu için herkes rahatlıkla kullanabilir. Üzerini su ile doldurduktan sonra sadece iki gün bekletmeniz gerekiyor. Çok fazla bekletmeyeceksiniz arkadaşlar. Çok fazla beklettiğinizde hem koku çok fazla yayılıyor, kötü bir koku oluşuyor. Hem de fazla bakterilenme olabilir. Su içerisinde kaldığında bakteriler oluşabilir. O yüzden iki günü geçirmeden iki gün içerisinde bekletip daha sonra kullanabilirsiniz. Serin yerlerde çok sıkıntı olmaz ama yaz aylarında, özellikle sıcak zamanlarda Çok fazla bekletmemeye özen gösterin. Tabii çok fazla bitkiye kullanacaksanız, bahçenizdeki sebzelerinize kullanacaksanız fazla da yapabilirsiniz. Dediğim gibi yumurta kabuklarını ne kadar çok ezerseniz o kadar çabuk e, emilim sağlayacağı için faydası o kadar çabuk olur. İki gün beklettikten sonra bitkilerinizi bu suyla sulayabilirsiniz. Buna benzer birçok ürünle evde kendi bitki besininizi rahatlıkla hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda buna, bunlarla ilgili birçok video mevcut. Yine mesela potasyum deposu olan muz kabuğunu kullanabilirsiniz. Muz kabuğu da çiçeklerinizin bu şekilde bol bol açmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi göz göz çiçekler oluştu. Evde hazırlayacağınız bitki besini takviyeleriyle çiçeklenmeyi daha da arttırabilirsiniz. Daha da çok güzel çiçekler oluşmasını sağlayabilirsiniz. Çiçeklenmenin yanı sıra bol bol yaprak oluşmasını istiyorsanız, yani bitkinizde yaprak azsa, özellikle dikenler tacı çiçeği gibi çiçeklerde yapraklanma ile ilgili sıkıntılar da olabiliyor arkadaşlar. Bol bol yapraklanmasını teşvik etmek istiyorsanız da azot içeren besinler vermeniz gerekiyor. Mesela azot içeren ne verebilirsiniz? Isırgan otu suyu verebilirsiniz. Bu da evde yine kendi hazırlayabileceğiniz bir besindir arkadaşlar. Buna benzer birçok video kanalımda mevcut. Bunlarla ilgili içerikler, besin takviyeleriyle ilgili videolar mevcut arkadaşlar. Videolarımdan faydalanarak siz de e, dikenler tacı çiçeğinizin bol bol çiçek açmasını sağlayabilirsiniz. Bu besini sadece dikenler tacı çiçeğinde değil, evdeki bütün sebzelerinizde, çiçeklerinizde, fidanlarınızda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dikenler tacı çiçeğinin bakımı ile ilgili, çoğaltılması ile ilgili de kanalımda video mevcut. Yine o videolardan da faydalanabilirsiniz. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.